Merhaba arkadaşlar, bugün e, çok istediğiniz İnternet Cafe Simülatör'ün ilk bölümünü çekiyorum. E, oyunu başlatıyorum. İki tane oyun modu var. Sadece banka hesabıyla ya da e, hem kumbara hem banka hesabıyla başlayabiliyoruz. Ben sadece banka hesabıyla başlayacağım. E, kafe ismini soruyor. Kafe ismi tabii ki kafe olacak. Kafe. Hatta e, Game Cafe olsun. Başlat dedim. Oyunumuz başladı. Bu kiraladığın otel odası. Burada yemek yiyebilir veya uyuyabilirsiniz. İş yerine ulaşmak için ekrandaki işareti takip edebilirsiniz diyor. Ekrandaki işaret burada bak. otuz iki metre sonra e, internet kafemiz var. Şu an otel odasındayız. İnter- oyunun hassasiyeti çok az. Arttırdım. Buradan mı çıkılıyor? Kapıyı açmak için E'ye basın. Evet. Geri kapat. Karakter acıktı. Bizim mutfağımız var mı? Mutfağımız var. Buzdolabından yemek alalım. Buradan e, pizzayı aldım, yedim, tamam. Açlığımız çok azaldı. Bir tanesini de yedim yanlışlıkla, elime alacaktım. Elimize alamıyoruz yemekleri. Kapıyı kapattım. Buradan da otel odasından çıktım. Otel odasının kapısını da kapattım. Hırsız girmesin. Aşağı indim otelden. Kendi internet kafeme gitmek için. Otel odasının kapısını da kapattım. Ee, burada ikinci el eşya satan birisi var galiba. Ee, oyun konsolu var. Galiba temizlik eşyası var. Kulaklık var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi benim internet kafem nerede? Burada. Game Cafe. Açtım kapıyı. İçerisi çok pis. Temizlemek lazım. Böyle yapınca dükkan açık oluyor. Şu anda kapalı olsun. Her yeri süpürmem lazım. Süpür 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 süpür. Hepsini süpür. Backrooms'a düşüyor bunların hepsi. Süpürgeyi buraya bıraktım. Kalsın bu böyle. Sıcaklık ölçer var. Hava kaç derece? yirmi beş nokta beş. Uygun. Niye atıyorsun? Bili çıkmadı mı? Çıkmadı. Satış tabancası var. Bir şeyi satmak için. Bu satılıyor mu? Sattım yanlışlıkla.
Neyse. Bırak bunu. Beyzbol sopamız var. Lambaya vurabiliyor muyum? Öyle bir mekanik var mı? Yok. Beyzbol sopasını bıraktım. Bilgisayarı kullan dedim. Hangi tuşa basmam lazım açmak için? Space'e bas dedi. Açtı şu an bilgisayarı. Dükkan şu an kapalı diyor. Bizim ilk önce bilgisayar masası almamız lazım. Buradaymış. Tamam, bir tane kötü bir masa alalım. Sonuçta en baştayız. Bir tane monitör alalım. Bunu al. Bir tane fare alalım kötü. Bunu aldım. Klavye de alalım. Kulaklığı aldım. Hmm, bunu alayım. Ha, giriş seviyesi için ideal. Bazı oyunlarda düşüş yapabilir. Yeni oyunların bazılarını açmayabilir. Sıkıntı yok. Klima alalım kötüsünden. Hmm, oyun almamız lazım. G T U altıyı aldım. Q ile çık diyor. Çıktım. Şimdi dükkanımızı açalım. Kapıyı da açalım. Kargo geldi. Bunların hepsini içeri atıyorum. Klimayı şöyle buraya koyayım. Giriş kısmına. Tamam, koydum. Bu sandalye. Bak, mouse'u da attım. Bu da monitör. Düşme, düşme, düşme ya. Açık şu an dükkan. Bunu böyle koy. Masamız hazır. Gel oyna. Oynamayacaksan çık. Dük Abimiz geldi. Düzgünce oynayacaksın değil mi? Evet. Gergin görünüşlü adam. Geç bakalım. Ne oynuyorsun? Hiç anlaşıldı. Sen nereye basıyorsun acaba? Adama su lazımmış. Ama mutfak var. Mutfağa giremiyoruz. Satın alacağız galiba. Bilgisayarı kullanmak için E'ye basın. Bastım. İşçiler. Şef aldım bir tane. Bir de orayı nasıl alacağım? Store. Bina gelişimi. Mutfak aldım mutfağımı da. Q ile çık dedim. Tamam, bir tane şefimiz gelecek şimdi. Nerede? Şef ne ara ışınlandı? Su. Senin gözün niye siyah? Nereye? Ne yapıyorsun acaba? Hırsız girdi, hırsız girdi, hırsız girdi. Çık bilgisayardan. Al beyzbol sopasını. Ne yapıyorsun sen? Ver. Paranı ver. Ver paranı. Ha. Hmm. Harry Potter'ın süpürgesi.
Düzgün tutsana. <laughs> Gelme. Ne halim varsa gör ya. Oyna abi. Sahilde geziyor şu an. Adam nereye gitti? Su içecektim. Ha, para vereceksin değil mi? Düzgün bir adama benziyorsun sen. Para vermedi. Nasıl vermiyorsun? Ben dışarıda kaldım ya. Kapat kapıyı. Ha, geliyor bir abi daha. Bu oyuncuya benziyor. Kapat kapıyı. Kapat. Benziyor ama Fortnite'a benziyor. For-, kesin Fortnite oynuyor. Bende Fortnite yok. Sadece G T U altı var. Kendime mi aldım acaba ben G T U altıyı? Bakayım. Hmm. Mesaj gelmiş. Su alabilir miyim? Geç kaldım. Para veriyorsun değil mi? Tamam, parasını verdi. Bu düzgün bir adam. Var. Jetonlu oyun makinesi. altı yüz doları yok mu? bin doları var. Uyu bakalım. Otel kiramız ne kadar olabilir? beş bin falan olmasın? Tamam, uyandım. Alarm, alarmı kapat. Hah. Ne yazıyor? Dünya saati mi? Ha, dijital radyo saati. Aa, kedimizin resmi var. Hadi ismi Kedi olsun. K K H E D I. Kedinin ismi. Hmm. Gece burası nasıl kirleniyor? Ben yoktum dükkanda. Kim geliyor lan buraya? Aç bak, kapat. Tamam. Süpür hepsini. Düzgünce bıraktı. Bu adam para vermeden çıkmaz. Toki Toki Kafe daha iyi diyor. Neredeymiş Toki Toki Kafe? Nerede lan o? Sen misin? Hayır. Burası da değil. Nerede Toki Toki Kafe? Götünden internet kafe uyduruyor. Abi sen kimsin? Hmm, Bitcoin miner satıyor. Oy. Paranı verdin mi abi? Vermiş, tamam. Şimdi geçtim bilgisayara. Atari aldım. Alacağım. Atari bin doksan dokuz. otuz sent fazla olmasaydı alamıyorduk. Evet, Atari'mizi aldık. Bak, paranı vermeden çıkma. Lan polis falansın da. Hah. Atari'miz geldi mi? At şöyle.
Erkek misin? Erkeksin. K G B ajanı geldi. bir otuz otuz beş falan. Bunu al. Buraya koy. Ha. Tamam. Paranı verdin mi abi? Tamam. Atari oynamaya mı geldiniz? Ha. Ne oyun bu? Sen nereye tıklıyorsun? Tıklamıyorsun bile. Gel, heh, bilgisayarımız var. Gel. Ver paranı. Hadi bakalım. Tamam verdim. yirmi iki dolar ne ya? Tamam bekle. Heh, abi hoş geldin. Bu ne? Roblox mu Minecraft? G T U altı. Su istiyormuş, hemen getiriyorum. Su alabilir miyim? Hmm, fatura. Oo. Yanlış kişiye saldırdım diye altı yüz yetmiş yedi dolar ve sekiz yüz elli üç dolar ceza yemişim. Hırsız geldi. Ne yapıyorsun sen? Ev kirası gelmiş yüz yirmi dolar. Olur. İnternet faturası öde. Bu ikisini sonra ödeyeceğim. üç gün içinde ödeme, ödemelisin diyor. Vereceksin paranı, Allah Allah. Azıcık daha para lazım ikinci makineyi almak için. Hı, geldi para. Tamam, ikinciyi de alıyorum. Bir dahaki gün cezaları ödeyeceğim. Zamazor'dan jeton aldım bir tane daha. Çık bilgisayardan. Kargomuz nerede? Ha. Hmm, eşya almak için beklememiz lazım. Daha Hı. Hı, gelmiş. Bunu da şöyle atalım. Heh, oldu. Şimdi düzgünce attı. Koymak. Koydum. Gel abi. Kaç para veriyor? Bayağı da para geliyor. Hmm. Oh! Nasıl uçtu? Oo, ne yapıyorsunuz adama? İki tane bir adam bir kadın geldi. Koy buraya. Koyamadım. Buraya koyayım, gelen yer. Tamamdır, koydum. Saat kaç oldu? Hmm, saat dokuz oldu. Tamam. Şimdi bilgisayarı nasıl kapatıyoruz? Hava burada otuz beş derece. Bir dakika bakayım. Burada otuz beş. Burası da mı otuz beş? Yani nereye atıyorsun? otuz beş, burası kaç? Nasıl otuz iki? Dibinde klima var ya.
Neyse. Yapacak bir şey yok. Dükkanın ışıklarını kapat. Kapıyı yine açık bırakacağım. Belki hırsız gelir gece uyandırır. Oda numarasını yine unuttum ya. Kaçtı? Sol sağdaydı. iki yüz otuz bir mi? Bu, bu saatte uyanılır mı ya? Saat daha sekiz. Buzdolabından bir tane yemek alayım. Kafam, kır kafam. Tamam, aldım bir tane. Gel abi, sen çok iyiye benziyorsun. Gel gel gel. Ajana benziyorsun biraz ama. Zamazor jetonlu oyun makinesi. Aldım bir tane daha. Alınıyor. Ah, makinem gelmiş. Atayım kafana bir şey yok. Kafana. Tamam, üç tane makine yan yana. Fatura gelmiş mi? Ha, gelmemiş, çok güzel. Mesajlar, çikolata. Şimdi mi istedin acaba çikolatayı, ben nereden bileceğim? Çikolatayı sen istememişsin. Gel gel gel. Tıklayın şu tuşları artık, yeter ya. Oo, hoş geldin. İsmail Kartal geldi. Oh, nasıl vurdum. Çekil, çekil. Koyayım bunu. Tamam, koydum. Hoş geldin. Hoş geldin. Dükkanın kapanmasına bir saat kaldı. Sipariş, çikolata, çikolata. Tamam. Hemen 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 hemen. Çikolata, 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 çikolata. Aldım çikolatayı. Koş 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 koş. Kalkma lütfen masadan. Heh. Son müşterimiz de gidiyor. iki yüz kırk dolar. Saat kaç? Saat geçmiş. Kapat kapıyı. Dükkanı da kapat. Işığı da kapat. Kapattım ışıkları. Kapalıymış bu. Bu da kapalıymış.
Tamam. Üçüncü günü geride bıraktık. Ee, bu video buraya kadardı. Bu internet cafe Simulator'un ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız e, aşağıdan like atmayı unutmayın. Yarın veya öbür sonraki gün büyük ihtimalle bu video gelecek. İkinci bölümü. Ee, Outlast serimiz daha bitmedi. Onun da devamı gelecek. Hangisini istiyorsanız yorumlara yazın. Ona göre ikinci bölümünü çekeceğim. Görüşürüz.